Sadakatsiz dizisinde Derya karakterine hayat veren oyuncu Özge Özder kısa bir süre önce anne olmuştu. Özge Özder bebeğiyle ilk kez sosyal medyada bir paylaşım yaptı. Ünlü oyuncu Özge Özder'den bebeğiyle yeni paylaşım. 2018 yılında müzisyen Sinan Güleryüz ile nikah masasına oturan oyuncu Özge Özder anneliğin keyfini sürüyor. Özge Özder şu sıralar bebeğinin bakımıyla ilgileniyor. Ünlü oyuncu Özge Özder'den bebeğiyle yeni paylaşım. İşte Özge Özder ve minik kızı Luna.
Lunişko, herkes senin yüzünü merak ediyor. <laughs> Kime benziyor acaba diyorlar. Kime benziyorsun kızım sen? Bir değişik bir şey oldu valla. İşlerine dönecek. Değil mi kızım? Hı? Lunişko büyüyor zaten. Her şey yolunda. Çok teşekkür ederiz güzel mesajlarınıza. Bu arada bu pazar YouTube kanalımızda Luna'nın doğum videosu var. İzleyin bakalım, beğenecek misiniz?